Roma İmparatorluğu, milattan önce yirmi yedi yılında Augustus'un iktidara gelmesiyle başladı. Bu dönemden önce Roma bir cumhuriyetti. İmparatorluk dönemiyle birlikte tüm yetki imparatorun eline geçti. Başkent Roma şehriydi. Zamanla imparatorluk Akdeniz çevresindeki geniş topraklara yayıldı. Batı Avrupa, Kuzey Afrika ve Orta Doğu'yu içine aldı. Roma ordusu, lejyon adı verilen profesyonel birliklerden oluşuyordu ve dönemin en güçlü askeri gücüydü. Resmi dil Latinceydi, Doğu eyaletlerinde Yunanca da yaygındı. Mühendislik, hukuk ve mimari alanlarında büyük ilerlemeler sağladılar. Su kemerleri, yollar, amfitiyatrolar inşa ettiler. RomaHukuku, günümüz hukuk sistemlerinin temellerinden birini oluşturur. İlk dönemlerde çok tanrılı dinlere inanılıyordu. Hristiyanlık, milattan sonra üç yüz on üç yılında serbest bırakıldı ve kısa sürede devletin resmi dini haline geldi. Roma İmparatorluğu milattan sonra üç yüz doksan beş yılında Batı ve Doğu olarak ikiye ayrıldı. Batı Roma İmparatorluğu dört yüz yetmiş altı yılında yıkıldı. DoğuRoma İmparatorluğu, yani Bizans ise bin dört yüz elli üçte Osmanlılar tarafından fethedildi. Roma'nın çöküş sebepleri arasında iç karışıklıklar, ekonomik bozulmalar, dış saldırılar ve askeri zayıflık sayılır. İmparatorluk tarihi boyunca onlarca imparator geldi geçti. Bazıları büyük reformlar yaptı, bazıları ise devletin zayıflamasına neden oldu. Roma'nın mirası bugün bile hukuk, dil, şehir planlaması ve sanat gibi birçok alanda etkisini sürdürmektedir.